Arada çay da içeyim mi? Türk çay içtiğimiz belli olsun yani.
E2 vize başvurusu ne kadar sürede tamamlanmaktadır? Şu an sizden konut alan müşterilerin vize randevuları, evrakların hazırlanması, tapu ve devir işlemleri gibi işlemler ne kadar sürüyor?
Güzel bir soru. Şöyle ilk önce siz konutu aldığınızda tapunun size zaten oluşması, şirket kurulup tapunuzun sizin oluşabilmesi yaklaşık 30 ile 45 gün arasında bir zamanı bulacak. Bu 30 ile 45 gün zamandan sonra siz zaten E2 ile ilgili sürece başlayabilirsiniz. E2 ile ilgili süreçte yasal sınırları 9-16 ay arasında göstermekte. Yani 9 ile 16 ay arasında avukatınızla olan ilişkinize, oradaki hızlandırmanıza bağlı olarak değişiyor. Şöyle bir yanlış anlaşılma olabiliyor bazen. E2 süreçlerini biz yardımcı olmuyoruz. Sadece E2 süreçlerini organize edebilecek avukatları biz tavsiye ediyoruz yatırımcılarımıza. Bu avukatlar genelde seçtiğimiz avukatlar ya da tavsiye ettiğimiz avukatlar bu konuda deneyimli, ortalama %90 seviyesinde ya da %90 üzeri onay almış avukatlardan oluşuyor. Ve yine müşterilerimiz için bizim yaptığımız farklı bir uygulama var. Bizim sözleşmelerimizde çok açık olarak bir ibare yer alır. Eğer müşterilerimizden ya da yatırımcılarımızdan biri biz sadece E2 vizesine ulaşmak için bu yatırımı yapıyoruz diyorlarsa ve sözleşmemizdeki net açık ifadede yazdığı gibi yatırımcı 15. ayına kadar ulaştı ve vize ile ilgili herhangi bir olumsuzlukla karşılaştıysa istediği zaman yatırımcı yatırımından vazgeçebilir. Bize verdiği ücretin tamamını, yani satış bedeli örneğin 550 bin dolar, 550 bin dolarla ilgili verdiği bedelin tamamını biz iade etmeyi taahhüt ediyoruz.